Aha
Allah hoş geldin. Ahmet yer onu.
aha aha.
Ahmet
Yok, ben yiyorum.
Haşmet, Haşmet.
oturdu geçti.
Tası verin.
Var abi buna bak.
Üstüne koyuyor
Ahmet'in var ya.
Suyum var.
Ha, Murat'ın yok pardon.
Vallahi isteyen alsın ha orada.
Var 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 daha kase var, yoğurt var daha tencerede.
Murat, Murat zaten köylü o.
Her zaman yiyor.
Demese de olur.
Ha Ahmet sen şey yap.
Ben yerim.
Abazasın sen ye, mısır ekmeğini doğra öğren.
Onlar öyle yemiyor ki, onlar şey gibi pişmemiş yiyorlar.
<laughs> Neyi? Neyi pişmemiş ilan?
Ne pişirmiş?
Ha abaza pastası.
He.
He.
Abla otursanız he onlar
Ben de oturacağım.
Ne var
Ben
evet ha.
muazzam pasta.
şeylerimi çekeyim.
E siz yiyorsunuz ya canım pişmemiş halini.
Oğullarımı çekeyim kızlarımla beraber.
Şimdi
Sen otur o enişten ya, şeyin yana, Haşmet'in yana.
Dur eniştem de gelsin. Eniştem otur otur.
hoş geldin diyeyim de neyse yemeği
Bana
Hadi
yiyeyim de.
bana bak.
buyur gel. Sen de hoş geldin.
YouTube kanalına atarsın bu bacım diye.
Sen de hoş geldin. Buraya mı oturayım kız?
Atarım dedim. Hayır.
Fatoş, buraya mı oturayım?
Yok canım.
Haşmet'in kıyısına otur. Çaylarını ver bir yana doğru. Çayları döktünüz.
Sandalye otur.
Çenekler ben öyle uzak oturuyorum.
Yok yok alacağız çayları herif.
Allah herkes çayını alsın.
Herkes
Çayını alsın sen tabak koyarız.
Aynur çay.
Ah.
Ha buna sen niye bir şey koymadın?
Murat.
Yok, ben istemiyorum.
Ha buna koy eniştene aynı. Ay.
Ahmet Ali.
Hani ne ne verelim sana?
Ahmet.
Sana ne bileyim ben.
Şeker isteyen.
Şeker getireyim. Var mı?
Bizi çorba çorba koymamışsınız
Eniştem
Burada burada burada
ki.
bunları her gün yiyor.
Hep
bak abla.
Bana bak Aygül.
şey yiyecek o. He?
He?
Eniştem bunları her gün yiyor. Bizim gibi senede bir yiyor.
He, doğru diyorsun ha. Neyse tamam hadi.
<laughs>
<laughs> Fark etmez ya. Ondan birkaç tane.